Arkadaşlar selam, ben Ahmet, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu açarken bu şekilde beni tahmin etmiyordunuz büyük ihtimalle. Biraz şaşırmış olmalısınız. Dur lan, kolum yoruldu, bu şekilde konuşayım. Bugün maalesef video atamayacağım arkadaşlar. Ee, bu şekilde haber vermek istedim. Diğer YouTuber'lar gibi topluluktan ve Instagram hikayesinden falan haber vermek istemedim. Dedim biraz farklılık olsun. Farklılık iyidir. Aslında bugün çok güzel bir video çektik arkadaşlar. Conqueror Fatih abiyle birlikte bir köy inceleme videosu çektik. Ancak e, yarın büyük ihtimalle kanalda olur arkadaşlar o video. Yani o kadar güzel oldu ki videoyu izler izlemez eliniz like'a gidecek. O kadar söyleyeyim. Ama dediğim gibi yarın büyük ihtimalle kanalda olacak. Öyle bir de ne diyecektim? Ha. Arkadaşlar topluluk kısmında oda vlogu yapacağımı söylemiştim. Ve oda vlogla birlikte bir soru cevap videosu yapmak istiyorum. Hazır böyle bir etkileşim yaratmışken böyle bir tanıyın en azından. Sorularınızı gidip o topluluktaki postun altına sorabilirsiniz. Bir de videoyu kapatmadan da like atıp kapatırsanız sevinirim. Hadi bay bay.